Mersin'de seçim çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Bu kapsamda İYİ Parti Toroslar İlçe Başkanlığı otuz bir Mart'ta yapılacak yerel seçim çalışmalarını son hız sürdürüyor.
Bu halkın her derdine hizmet için geliyor.
İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz, partisinin Toroslar Belediye Başkan Adayı Nihat Soysal'ın Seçim Koordinasyon Merkezi'nin açılışını gerçekleştirdi. Bu kapsamda Toroslar'da hizmete giren Seçim Koordinasyon Merkezi adeta bir miting havasında coşkulu bir törenle açıldı. Açılışa Milletvekili Burhanettin Kocamaz'ın yanı sıra İl Başkanı Avukat Suat Şahin, Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Doktor Bülent Özkan, Yenişehir Belediye Başkan Adayı Ahmet Arıcan, Mezitli Belediye Başkan Adayı Nusret Oliger, Toroslar İlçe Başkanı Musa Özkaya ve meclis üyeleriyle çok sayıda partili ve vatandaş katıldı.
Nihat Soysal geliyor.
Bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan açılışta İlçe Başkanı Özkaya ve İl Başkanı Avukat Suat Şahin, Belediye Başkan Adayı Nihat Soysal'ın başkanlığında Torosların geleceğine dair umutlu mesajlar verdi.
Nihat Soysal Başkan, Nihat abim partimizin bayrağını gerçekten sıkı bir mücadeleyle yukarıya taşıyan isimlerin başında geliyor. İyi belediyecilik anlayışıyla Nihat Soysal'la Toroslar'da yola çıktık.
Mersin'in ve tüm ilçelerinin problemlerine hakim olduğunu söyleyen Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Özkan yaptığı konuşmada, halkımızla birlikte daha güzel yarınlara doğru beraber yürüyoruz. İnşallah seçimlerde de hür ve müstakil bir şekilde başarıyla çıkacak ve tüm ilçelerde olduğu gibi Toroslar'da da belediye başkan adayımız Nihat Soysal'la birlikte milletimize hizmet edeceğiz şeklinde konuştu. Torosların bu işe inandığını söyleyerek konuşmasına başlayan İYİ Parti Mersin Milletvekili Kocamaz, bu seçimin iktidarı değiştirmeyeceğine ancak Mersin'i daha iyi noktalara taşıyacak yerel yönetimleri belirleyeceğine, Mersin halkının tüm ilçeleriyle birlikte büyük şehirde İYİ Parti'nin adaylarına sahip çıkacağına ve Mersin'i iyi belediyecilikle tanıştırmış olacaklarını vurguladı.
Toroslar bu işe inanmış. Zaten inanmadan bir şeyi başarmak mümkün değil. Toroslar'da birilerine bir Nisan şakası yapacağınıza bugünden inanıyor, sizlere güveniyorum. Bu seçim iktidarı değiştirmeyecek ama yaşadığımız kentte bu kenti daha iyi noktalara taşıyacak yerel yönetimleri belirleyecek. En iyileri bizde, slogan belli. Mersin'i de tüm ilçelerinde en iyi hale getirmek bizim arkadaşlarımıza nasip olacak. Mersin halkı bütün ilçeleriyle beraber büyük şehirde Bizim adaylarımıza sahip çıkacak ve inşallah Mersin'i iyi belediyecilikle tanıştırmış olacaklar. Doğulusuyla, güneylisiyle, kuzeylisiyle, batılısıyla, Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Türkmeniyle hep birlikte bu vatana sahip çıkacağız. Onun için diyoruz ki Toroslar'da Nihat Soysal, Mezitli'de Nusret Oliger, Yenişehir'de Ahmet Arıcan, Büyükşehir'de Bülent Özkan sizlere emanet.
Toroslar Belediye Başkan Adayı Soysal da yaptığı konuşmada Toroslar için kaçan fırsatları, kırılan umutları, heba olan yılların telafisini yapmak için Torosları yeniden ayağa kaldırmak için çalıştıklarını söyledi.
Toroslar için kaçan fırsatların, kırılan umutların, heba olan yılların telafisini yapmak için Torosları tekrardan ayağa kaldırmak için çalışıyoruz. Büyük bir sabırla, coşkuyla milletimizin tüm fertlerini eşit ve kardeş görerek otuz bir Mart'ta İYİ Parti'yi başarıyla buluşturacağız. Yorulmadan çalışacağız. Torosların yükselişine ve İYİ Parti yönetimine geçmesine şahit olmak istiyor musunuz? Allah hepinizden razı olsun. O halde yolumuz, bahtımız açık olsun. Bana destek verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Konuşmaların ardından hep birlikte Toroslardan birlik ve beraberlik mesajları verildi.
Hizmet sözüyle Nihat Soysal geliyor, Nihat Soysal geliyor.